La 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 la. Kanka bir tane çocuk var ya, mahallenin kekosu. O çıkarsa direkt kaçalım, tamam mı? Ne kanka? Oğlum milleti öldürüyor lan. Önümüze çıkarsa biz ölürüz biz. Aa, şurada bir adam var. O olabilir mi? Ha ha ha. Seni buldum. Geberteceğim. Ateş. Ah. Allah, yanlış kişiyi buldum. Kanka iyi misin? Kanka seni hastaneye yetiştireceğim. Kanka dayan. Ah, çok ağırsın ve sen de. Allah, geldik hastaneye geldik. Dayan kanka. Onun yüzünden, benim yüzümden sen öldün. Öleceksin. Ölmene izin vermeyeceğim. Ameliyathane burası galiba. Açalım şurayı. Allah. Allah düştüm. Sırtıma bin. Ah. Olamaz, ben girerim. Hadi yat şuraya. Ah. Maalesef hastamızı kaybettik. Kanka nedir ben? Beni neden bırakıp gittin? Onu, senin intikamını alacağım.